Evet arkadaşlar, Konyalı milletvekilimizin, dürüst milletvekilimizin hazin sonunu görüyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, oğlum sen git şehre milletvekili ol oğlum. Herkes senden bunu bekliyor. Ve Konya'dan aday çıkar ve doğruca gider A K P'nin sekreteri olur. M H P'nin sekreteri olur. Ve oradan yükselir e, valiliğe ve valilikten e, bakanlığa yükselir. E, bakanlığa yükselince ondan sonra bakar ihalelerde yolsuzluk var. Habire bir yolsuzluk, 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 yolsuzluk. Ve ondan sonra der ki hemen bunların e, dosyasını tutun, savcıya sevk edin. Oradan bir bayan der ki ha, ne yapıyorsunuz milletvekili, onlar dürüst insanlar var. E, nasıl dürüstler? Baksana yolsuzluk yapmışlar. Hepsi yolsuzluğun içinde. Hemen dosyasını tutun gönder. Ben sekreteri çağırayım. Sekreter ne yapacak ya? Sekreterin ne, ne karışır buna? Ondan sonra sekreter gelir, hırsla bağırır. Çık bu e, şey, partiyi tek, terk et. Devletin malı demir, yemeyen domuz sana mı kaldı der. Ondan sonra kovar. Ve aynı, ondan sonra çocuk şok olur. Ee, çocuk güvenliği çağırır, tutuklayın der sekreterler. Ee, çocuğu tutuklarlar, e, partiden dışarı atarlar. Alttan üste yiyicidir hepsi. Anlayacağınız gibi haram yedi yani. Çocuk e, şeye çağırırlar. Başkanın yanına çağırırlar. Başkanım e, bunlar yiyor falan filan. Ya bırak, devletin malı senin. Yemeyen de keriz aslanım var. Bak sen yoluna bak hadi. Hadi aslanım hadi. Ben bu şartlar altında çalışamıyorum. İstifamı basıyorum. Bas istifanı hadi. Bas istifanı, fazla da konuşma. Sağda solda tamam mı? Anlaştık. Kafamı bozma. Ondan sonra güle güle gider arkadaşlar. Ve e, evinin yolunu tutar arkadaşlar. Babasına gider, babasına bir sinirlenir, bağırır. Oğlum ne oldu? Böyle böyle oldu baba. Baba ne yapacağım ben? İşsiz kaldım, maaşsız kaldım. Ne yapacağım ben? Oğlum der, atalarımız sana kara sabanı öğretmedi mi? Biliyorum baba der. Gir tarlaya çalış der, helalinden. Haram yemektense, onların haramını yemektense delikanlı gibi alın teri dök, helalinle kazandığın para en iyisidir oğlum der. Seni bir de çiftçi kızıyla evlendiririz, olur biter. Ben der Ayşe diye bir kız buldum, İstanbul'u kızı, onunla evleneyim mi? Olur oğlum der, bakalım der, görüşelim.
Çocuk kız da güzeldir. Kız da evlenirler ve hayatını yaşarlar. Ee, evet işte bu hikaye uydurulmuş bir senaryodur ama acaba gerçeği de oldu mu diyorum. E, aklımıza da geliyor bu ihtimaller. Ee, onun için arkadaşlar siz siz olun, dürüstlükten ayrılmayın. Kara samandan ayrılmayın. Kara saman sizin dostunuz arkadaşlar. Ama takım kravatlı bazı huysuzlar dostunuz değil sizin. Yüzünüze baka baka yalan söylüyor utanmadan. Allah bismillah deyip yalan söylüyor. Öyle bir numara olmaz. Allah'a karıştırılmaz böyle işlerle. Allah'a karıştırdığın zaman gerçeği konuşacaksınız. Hacısı hocası yalan söylüyor. Olmaz böyle şey. İslam'a aykırıdır. Ve öteki dünya cezası bellidir. Böyledir arkadaşlar. Ha böyledir. Çok sağ olun.